While I'm with my girlfriend.
Bunları kıy bakayım hadi. Ha, duydun mu? Buyur bir işe yara bakalım.
Hadi. Git bu ideyanı şey, boş ver, telefonu çekip durma benim başımda.
Deden geliyor.
Yapma be, hay anasını sattım yine kıstık mı işe?
Sen aylak duramazsın.
Hay Allah be.
Ayvi kes ha. Madem ayvi kestin armut aşı.
Ayvaya ayva işliyor bu da ya.
Ha, ayvi aynı. Kulak kulaktan değiştim demiş. Bu kulak suçu ne?
Gabet.
Allah. Geldik.
<laughs> Gabet.
İş bulamamış.
Kıstık ya, kıstık gabette yine ya. Hay Allah.
Bunları kıy bakalım saat evde.
İş başladı, olanlar çekişiyor, tatlay başladı.
<laughs> Ayvanın kendini. Anam ağırmış bu.
İş yaştasın diyor.
Hayvanın kendini kendine açlıyor.
Muharrem çekişiyor, tatlay başlamış.
Kulak kulaktan değiştim diyorsun. O kulağın suçu ne?
Ha sen yine öyle dedi de.
Olsun.
İşte bak yani kökünü kurutmuyoruz bak yine bırakıyoruz.
Ayvalar buruk oluyor ya.
Aynı ayva aynı olacak ama değişik olacak bu sefer. Ben de burada deneme yapacağız.
Şimdi yaracaksın da mı açacaksın yine kafasını?
Yok ya.
Ya bunlar öyle de ne, yarıktı ne?
Babik ne yapıyorsun?
Abi fotoğraf çekiyor.
Git oğlum başıma gelme git.
Fotoğrafını çek bakalım, niye çekiyorsun? Reklamı yap. Açıkla işte.
Hadi ayvadan yana yapıştırma. Yanına anana götürüyor. Koldan yana yapıştırma.
Temizliyor mu önce?
Önce temizliyoruz tabii ya.
Önce temizliyoruz, ondan sonra kulağına yapıştırıyoruz diye.
Ne aşısı oluyor bu?
Bunların kalem.
Kalem aşısı.
Eşi, kuşun şey girmeyince gelmiyor mu?
Ne?
Girmeyince. Kuş. Yumru yumru. Az böyle mi? Dayı mı?
Git başıma gelme git.
Herif fotoğraf çekecek ya, görmüyor musun sen?
İnsanlara öğret nasıl yapıyorsun diyor. Sen de bize git başından diyorsun ya.
Boş bir insanlar öğrenmesinler.
Belki sen başka yapıyorsundur.
Ha, senin başka yapıyorsun belki.
Ha.
Böyle işleri koca kafa diyorlar. Boş ver koca kafalar işlerini karıştırma.
Ayvaya başka bir şey aşlanmaz mı?
Muşmola açlayayım ya. Var mı?
Olur mu?
Bu adam uçmalar yok.
Olur.
Şeyde var. De Osman'la şeysinde. Taştepe'de var. Ne o? Armut'un yanında var.
Gitmeyeceğim oraya.
Boş ver ayva ya. Osman ayva gideyim ben.
Oradan iki üç odun al bakalım.
Başka şey de var mı destek taşı burada?
Yok.
Odun mu al?
Ha. Benim sakızlar daha burada.
Kocaman mı olsun?
Ya al işte kalınca atam sobanın içine yansın.
Hay Allah. Oluyor işte kanun güzel.
Dedik oğlanlara bu odunları yerden bakalım dedik.
Dede.
Oğlanlar ellememişler bile.
Oğlanlar. Oğlan olsa illa belki oğlan da eller. Oğlan odun getiriyorduk ya.
Oğlanlar ellememiş bile.
Kendi oğlum bir şey sordu ya. Oğlandan da bakalım ya bir şey sordu.
Ya şuradan kaybedecek deyip de galiba çok çekti gibi. Keşke rahmetli oldu.
İyi misin?
Muharrem bu yumruğu yemedi mi bunlar olmaz. Bak yumruğu yiyor, görüyor musun?
Bu işin sırrı bu diyorsun yani. Yumruksuz olmaz mı?
Önce yumruğu vuracak şeye habbe. Ondan sonra ayvayı vuracak.
İki dal ithaya gitmez mi?
Bir tane de gitmez de. Bak yanlara ikişer üçer tane vurmuş.
Hayvanlar mı şimdi size? Ya ya.
Kifleyim dede.
İyi.
İyi olursa.
Nene o hasta oldu.
Nene bakmaya geldim ben, daha nene anca geldi ya.
Nerede? Sen doktora
Sabah pazara gidecek nene.
yat doktor.
Bir elma tamam.
Yat yat yat.
Altı yerle.
Nereye geçti?
Sen ya.
Siz diyor biriniz biriniz hasta diyor, biriniz biriniz hasta diyorsunuz diyor. Sen diyor nene hasta, bu diyor dede hasta diyor.
Kim?
Doktor,
Doktor da şaşırıyor.
siz kendinizi kabul etmiyorsunuz, sen öteki hasta diyor.
Zaman görüyor musun?
Öteki hasta diyor. Ben iyiyim dediği yapar diyor bu. O da diyor nene hasta diyor. Öyle diyor.
Hadi bak ne diyeceğim. Kes madem o gavurun üç yandaki kolu da kes. Kes.
Hangini?
Gavurun.
Bunu mu?
Kocanakını.
O ötekini değil mi?
Ha.
Keseceğim onu da keseceğim.
Ya.
Ben bunlar olmuyor burada. Tamam,
Doğru söylüyor. Elmayı bu. Ben de kafayı yorumcu. Dolması
Karıştırdık madem.
Habib kolunu mu lan şeyi falan çekmiş ya şurada.
Hava soğudu ya.
Şimdi şey olacak. Takıcı.
Habib
Kafanın külahı görüyor musun? Aslan mı öyle buğa mı?
Benim gelmeden benim sistemde yani.
Şimdi bunu bunlardan. Şundan da açtım bakalım ya.
Bunlar daha önceden yapılan aşılar tutmuş.
Sefer onlara laylon kulak yok mu giydirecek?
Yok ama ne yapacağız bilmiyorum bakalım ya.
Geçen sene devamda vardı ne kulak öyle.
Ya ben bunlardan ötürü gelmedim ama sen...
Ya aha bu ince poşetlerden bağlasak olmaz mı?
Olur olur. Sen onu bırak da şimdi.
Evet, aşılarımız oldu. Her dala 3 adet fidan koyduk.
Sargı sıcak işlememesi için yaptık.
Çamur, toprak yani.
Toprak.
Onu niye koyduk?
Hangini?
Toprağa.
Ya sıcak işlememesi için diyoruz ya.
Fidanları sıcaktan muhafaza etmesi için, koruması için.
Toprak olmazsa olmaz mı yani?
Güzün olur, güzün. De Eylül ayında açarsan toprak o zaman istemez.
Topraksız olur.
Hava serinle. Şimdi sıcak geldi.
Ayvaya yine ayva aşılıyoruz.
Ya, <laughs> bandı alıyor mu?
Bant yapıştıracağız ya da.
Seninkini diyorum, seninkini.
Ben kayıttayım şu an.
Hadi lan.
Tabi.
Ya ulan ya illa kaydı alacaksın ha. Merhamet hiç yok ya, hiç. Bismillahirrahmanirrahim.
Besmele gerekiyor değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Sevtesi bizden, bereket Allah'tan. Allah versin, kurt kuş yesin. Bötü böcek yesin.
Kalanını da biz yeriz.
Kalanı da biz yeriz. Önce kurt kuşun nasibini yetiştireceğim. Bunları yetiştirmedin mi senin fidan olmaz. Mahsul yapmaz. Bu var senin Muharrem sen. Aşı. Bizim Muharrem gidiyor. Bunların poşetleri vardır bak ama ben buraya aşı yapmaya gelmedim. Bunların poşetlerini buraya kulak gibi bir geçirsin. Fıstık gibi olur. Ha bu da olurmaz mı? Olur. Ama bu güzün olur. Bak ben sana onu diyorum. Biz topraktan muhafaza etmek için sıcaktan toprak koyuyoruz şimdi.
Bu aşılar tutarsa kaç yıla meyve verir bu fidanlar? Aşılar.
4 yılda vermeye başlar. 5 yılda 5 tane olur. 6. yılda bir sepet olur. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Vay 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 vay. Billah verme ya.
Hava soğuk.
Allah bereket versin. Al bakayım bunları. Bugün adım maaş geldiğin yere. Ben de fidanlarımı alayım.
Bu iş bu kadar.